Okul sadece dört yanı duvarla çevrili, tepesinde dam olan yer değildir. Okul her yerdir. Sırasında bir orman, sırasında dağ başı, öğrenimin, bilginin var olduğu her yer okuldur.
Herkese merhaba, ben Buse Kaya. Bugün sıklıkla karıştırılan iki önemli noktadan bahsedeceğiz. Birleşik yapılı fiil ve birleşik zamanlı fiil. Acaba ikisi aynı şey mi? Aralarındaki farklar ne? Birleşik zamanlı bir fiil, birleşik yapıda bir fiil midir aynı zamanda? Bunları iyice netleştirelim istiyorum arkadaşlar. Hazırsanız hemen başlayalım. Şunu unutmayın. Bir fiilin birleşik zamanlı olması onun aynı zamanda birleşik yapıda olduğu anlamına gelmez. Çünkü yapı dediğimiz şey farklı bir şeydir. Bir fiilin birleşik zamanlı, birleşik çekimli olması başka bir şeydir. Birleşik yapılı fiil nedir? Birleşik zamanlı fiil nedir? Önce bunları bir hatırlayalım. Arkadaşlar biz fiilleri yapı bakımından kaç başlık altında inceliyoruz? Yani genel olarak sözcükleri yapı bakımından kaç başlık altında inceliyoruz? 3 başlık. Yani basit mi, türemiş mi, birleşik mi? Buna bakıyoruz yapı söz konusu olduğunda. Birleşik yapıdaki bir fiili de bu üç başlık altında inceleyeceğiz. Yani bir fiil yapı bakımından ya yardımcı eylemle kurulan birleşik fiildir ya da anlamca kaynaşmış birleşik fiildir ya da kurallı birleşik fiildir. Hatırladınız bunları değil mi? Mesela yardımcı eylemle kurulan birleşik fiiller etmek, olmak, kılmak, eylemek fiilleriyle isimleri birleştiririz. Yardımcı eylemle kurulan birleşik fiiller türetiriz. Anlamca kaynaşmış fiiller, deyimler aklımıza gelecektir. Kurallı birleşik fiiller de yeterlik birleşik fiili, tezlik, sürerlik, yaklaşma gibi fiillerimiz vardı. Yani birleşik yapıda fiil dendiği zaman bu üç başlık etrafında inceleyeceğiz fiilleri. Fakat birleşik zamanlı fiil dediğimiz zaman artık bizim bu başlıklarla hiçbir işimiz yok. Biz ne yapacağız? Bir fiilin üzerine gelen kipeklerini incelememiz gerekiyor. Kaç tane kipeki almış o fiil? Mesela fiil üzerine bir tane kipeki alırsa basit zamanlı bir fiil olur. İki tane kipeki alırsa birleşik zamanlı fiil olur. Yani demek istediğim şey şu. Birleşik yapıdaki fiille birleşik zamanlı fiiller farklı şeyler. Tamamen farklı. Birleşik zamanlı fiil için birleşik çekimli fiil de diyebiliriz. Şimdi gelin örneklerle bunları kıyaslayarak gidelim. Şimdi tek tek bu cümlelerdeki fiilleri hem yapı bakımından hem de zaman açısından inceleyelim. Mesela ev işlerinde yardım ettik. Yardım etmek değil mi? Biz bu fiili yardım etmek şeklinde alıyoruz. Yapı bakımından nasıl bir fiildir dediğimiz zaman basit mi, türemiş mi, birleşik mi? Tabii ki yardımcı eylemle kurulan bir birleşik fiil var. O zaman yapı bakımından evet birleşik fiil.
Fakat zaman açısından düşünecek olursak basit zamanlı mı yoksa birleşik zamanlı mı? Neye bakıyordum? Kaç tane kip eki almış ona bakıyordum. Etmek fiili üzerine sadece bakın geçmiş zaman kip ekini almış, dığı değil. Sonrasında da şahıs eki almış. Yani bir tane kip eki aldığı için basit zamanlı bir fiildir. Fakat gördüğünüz gibi basit zamanlı olmasına rağmen yapı bakımından birleşik fiildir. Bunlara dikkat edin. Annesi vaktinde aradı. Aradı fiili burada basittir. Türemiş olamaz, yapım eki almamış. Aynı şekilde birleşik yapıda olamaz. Çünkü hiçbir kategori içerisine girmiyor. Yardımcı eylemle kurulan, anlamca kaynaşmış ya da kurallı birleşik fiiller hiçbirine girmiyor. Sadece basit diyoruz. Üzerine bir tane çekim eki almış. Kipekleri birer çekim ekidir. Yani o zaman yapı bakımından basittir. Peki zaman açısından nasıldır? Üzerine bir tane kip eki aldığı için yine basit zamanlıdır. Bunları bir önceki videolarda ben anlatmıştım. Fiil konusunu izlemediyseniz lütfen izleyin. İyice konuyu öğrendikten sonra buradaki farkları daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Dün harika bir kek yapmıştım. Şimdi yapmıştım. Yapı bakımından nasıl? Hemen bakalım. Yapmak fiili üzerine ne almış? Çekim ekleri almış sürekli. Türemiş olamaz. Birleşik yapıda olamaz. Buna ben yapı bakımından basit diyorum. Fakat yapı bakımından basit olabilir. Bu şu anlama gelir mi? Aynı zamanda basit zamanlı diyebilir miyim? Hayır. Çünkü üzerine iki tane kip eki almış. Mişli geçmiş zaman kip eki, d, d, bilinen geçmiş zaman, görülen geçmiş zaman kip eki. Dolayısıyla birleşik zamanlı bir fiil var burada. Birleşik zamanlı oluyor olması bu fiilin yapı bakımından da birleşik olacağı anlamına gelmez gördüğünüz gibi. Biz de sizinle gidebilirdik. Gidebilirdik, gidebilmek. Hatırlayın. Yapı bakımından nasıl bir fiil olabilir? Tabii ki birleşik fiil olabilir. Hatta birleşik fiillerden kurallı birleşik fiil. Çünkü ebilmek var. Yeterlik birleşik fiili. O zaman ben buna yapı bakımından ne diyorum? Birleşik. Peki yapı bakımından birleşikse zaman açısından da mı birleşik? Bakalım. Kaç tane kip eki almış? Gidebilmek fiili gidebilir. Bakın geniş zaman kip eki ve sonrasında görülen geçmiş zaman kip eki. İki tane kip eki aldığı için ne diyoruz? Birleşik çekimli yani birleşik zamanlı diyoruz. Sen de biraz ağırdan almalısın. Almalısın. Acaba yapı bakımından basit mi, türemiş mi, birleşik mi?
Almalısın. Almak fiili üzerine kip eki almış, çekim eki almış. Sonra şahıs eki almış, yine çekim eki almış. Dolayısıyla yapı bakımından basittir. Peki zaman açısından nasıl? Üzerine kaç tane kip eki almış? Sadece gördüğünüz gibi dilek kiplerinden gereklilik kipini almış. O zaman basit zamanlı oluyor. Orada hasta olabilirdin. Yapı bakımından olmak fiili olabilmek, yeterlik birleşik fiili görüyorum. Yapı bakımından o zaman birleşik, kurallı birleşik. Zaman açısından, çekim açısından düşünelim. Yine gördüğünüz gibi geniş zaman kip eki, sonrasında geçmiş zaman kip eki. Ne diyorum? İki tane kip eki olduğu için birleşik zamanlı. Devam edelim. Ödevlerini okulda bitiriverecek. Yapı bakımından basit mi, türemiş mi, birleşik mi? Bitirivermek, ivermek. Bakın tezlik birleşik fiili var burada, ivermek. Dolayısıyla yapı bakımından birleşik diyorum. Peki zaman açısından nasıl? Kaç tane kip eki görüyorsunuz? Sadece acak ecek var değil mi? Dolayısıyla buna ben zaman açısından basit zamanlı diyorum. Yemekleri görünce neredeyse ağzının suyu akacaktı. Şimdi bu çok önemli bir cümle. Arkadaşlar siz bu cümlenin fiilini akacaktı olarak mı alırsınız? Suyu akacaktı mı yoksa ağzının suyu akmak mı? Bizim böyle bir deyimimiz var. Dolayısıyla deyimleri parçalayamayız. Yani ağzının suyu akmak deyimini tamamen ne olarak alacağım? Birleşik fiil, yani yapı bakımından birleşik diyorum. Peki zaman açısından nasıl? Akacaktı. Kaç tane kip eki görüyoruz? Acak, ecek almış. Bir de geçmiş zaman kip eki aldığı için zaman açısından da ne diyeceğim? Birleşik zamanlı, birleşik çekimli fiil. Sonunda ağzındaki baklayı çıkardı. Fiili çıkardı mı alacağız? Yoksa ağzındaki baklayı çıkarmak mı? Yine gördüğünüz gibi burada yapı bakımından birleşik bir fiil var. Cümlenin ögeleri konusunda da arkadaşlar yüklemi çıkardı olarak alamazsınız ya da akacaktı olarak alamazsınız. Bunları tamamen deyim olduğu için yüklem olarak almak zorundasınız. Yapı bakımından birleşik diyorum. Zaman açısından bakalım kaç tane kip eki almış. Çıkardı. Baklayı çıkardı. Çıkmaktan çıkarmak. Buradaki RR sakın buna geniş zaman kip eki demeyin arkadaşlar. Çünkü bu zaman anlamı vermiyor. Yani baklayı her zaman çıkarmak anlamını vermiyor. Burada yapım eki var. Çıkmaktan çıkarmak. Sonra D, D, kip eki almış. Bakın bir tane kip eki almış. Dolayısıyla basit zamanlı demeniz gerekir. Şöyle olsaydı o her zaman dışarı çıkardı deseydim. Tamam, o zaman ne derdiniz? Çıkardı geniş zaman kip eki, yani ar ekini geniş zaman olarak alırdım ve birleşik zamanlı derdim. Buradaki yapım ekine lütfen dikkat edin. Acele etmeyin, cümleyi okuyun. Tüm bunları öngörüyor. Bakın şimdi öngörüyor. Öngörmek fiili yapı bakımından nasıl bir fiildir? Ön sözcüğüyle görmek sözcüğü birleşmiş, yani anlamca kaynaşmış diyeceğiz. Dolayısıyla yapı bakımından ne diyorum o zaman? Birleşik bir fiil. Peki zaman açısından ne diyeceğiz? Kaç tane kip eki almış? Bir tane. O da şimdiki zaman olduğu için. O zaman pardon, basit dememiz gerekiyor. Basit zamanlı bir fiil. Sabah sabah kaza haberi geldi. Gelmek fiili üzerine çekim eki almış, yani kip eki almış. O zaman ben buna yapı bakımından basit derim. Sonra bir de zaman açısından inceleyelim. Bir tane kip eki aldığı için zaman açısından da basit zamanlıdır. Ve son olarak bu meseleyi o çözemezdi. Çok önemli bir cümle. Şimdi yine aslında biraz sizi zorlayabilecek bir fiil. Şu mazmezler yok mu bizi tuzağa düşüren mazmezler? Bunları hemen olumluya çevirin arkadaşlar. Aslında ne diyor? Çözebilirdi. Çözemez, çözebilir. Yani buradaki emez, amaz diye gelen bu ekleri aslında siz olumluya çevirin, ebilir. Yani yeterlik birleşik fiili aklınıza gelsin. Çözebilir. Hemen aşağıya olumlusunu yazıyorum. Çözebilirdi. O zaman bu yapı bakımından yeterlik birleşik fiili, birleşik diyorum. Zaman açısından nasıl? Çözebilir. Her zaman çözebilir. Geniş zaman kip ekini almış, geçmiş zaman kip ekini almış. O zaman zaman açısından birleşik çekimli, birleşik zamanlı bir fiil. O zaman bu dersimizde şimdi biz neyi öğrenmiş olduk? Birleşik yapılı fiillerle birleşik zamanlı fiiller tamamen ayrı şeyler. Evet, ara sıra yine bu şekilde karıştırılan noktalara özellikle değinmeye çalışacağım. Çünkü bunlar bazen bizi çileden çıkarabiliyor. O halde konuyu burada bugünlük bitiriyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Abone olup dersleri kaçırmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.